Telefona neden mi kül döküyorum? Durun, bunu sakın siz yapmayın. Bunu size telefon hoparlör ve ahize gözenekleri kirlenen telefonları nasıl temizleyeceğinizi göstermek için yapıyorum. Havada dolaşan gözle göremediğimiz milyonlarca partikül toz telefonun ahize ve hoparlör gözeneklerine girer ve telefonunuzdaki gözenekleri tıkayarak telefondan sesin az gelmesine sebep olur. Gözenekleri yeterince tıkadık. Haydi şimdi temizleyelim. Bu işlem için falım şekersiz damla sakızı kullanacağız. Sakın şu an ağzınızdaki şekerli sakızı çıkarıp telefona yapıştırmayın. Şekerli sakızın şekeri gözenekleri daha fazla tıkar. Sadece şekersiz aromasız falım damla sakızı kullanıyoruz. Falım şekersiz damla sakızını biraz yumuşatıp hoparlör deliklerine bastırıp çekiyorum. Tüm kir sakıza yapıştı ve dışarı çıktı. Aynı şekilde ahizeye de uyguluyorum. Ahizeye uygularken dikkat edin, koruyucu varsa koruyucuyu kaldırmasın. Sakızı yapıştırıp çekerken koruyucuyu da bir yandan destekleyip tutun. Ve sonuç, gözenekler tertemiz oldu. Artık telefonunuzun sesi çok daha yüksek çıkacak.